Murat Ağırel, Baştan aşağı yasalara aykırı. Ticaret Bakanlığı ile ilgili Sayıştay raporlarında yapılan tespitlere bu yazımda da yer vermeye devam edeceğim. Raporlara göre bakanlık bünyesinde toplanan paraların denetimden çıkarılması için özel bir çaba gösterildiği anlaşılıyor. Mesela TOBB tarafından çıkarılan yönetmelik uyarınca odalar, borsalar ve TOBB bütçelerinden her yıl ayrılan ve iç ticaret hizmetlerini geliştirme payı hesabında biriken tutarların TOBB adına açılan bir banka hesabında toplandığı belirlenmiş. Bu hesaptan bakan onayıyla bakanlık ihtiyaçları için TOBB'un sorumluluğunda harcama yapıldığı, dolayısıyla ayrılan pay ve yapılan giderlerin kamu mali sistemi dışında yönetildiği anlaşılmış. Yani parayı bakanlık yönetiyor ama bakanlık hesabında değil. Üstelik miktar çok büyük. iki bin on dokuz yılı içerisinde bu hesapta toplam altmış altı nokta iki milyon T L tutar birikmiş. Yıl içerisinde de bunun yirmi üç nokta dokuz milyon T L'si harcanmış. Sayın Ticaret Bakanı'nın bu durumdan haberi var mı bilmiyorum. Ancak bakanlık bünyesinde tutulması gereken paraların özel şirketler uhdesinde tutulması, Sayıştay ve kamu ihale kanununa tabi olmaması ne şeffaflık ilkesiyle ne de hesap verilebilirlik ilkesiyle ne de mevzuata uygunlukla değerlendirilir. Bu açıkça suistimaldir. Şimdi bu denetim dışı milyonları açıkladıktan sonra bir konuya daha eğilmemiz gerekiyor. O da Turquality programı. Turquality programını daha önce duydunuz mu? Ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmeyenler için anlatayım. Turquality, ülkemizde rekabet avantajını elinde bulundurduğu ve markalaşma potansiyeli olan ürün gruplarına sahip firmaların kurumsallaşma ve gelişimlerini sağlayarak uluslararası pazarlarda kendi markaları aracılığıyla olumlu Türk malı imajının oluşturulması ve yerleştirilmesi amacıyla oluşturulmuş devlet destekli bir markalaşma programı. Diğer bir ifadeyle marka özelinde verilen bir destek programı. Turquality programından yararlanmak isteyen markalar gelişim yol haritalarını ve buna bağlı olarak stratejik iş planlarını yaptırmak zorundadırlar. Bu iş planları da bakanlık tarafından yetkilendirilen danışmanlık şirketlerince gerçekleştirilmek zorunda. Söz konusu çalışmaları ise bakanlığın kriterlerini belirleyerek seçtiği beş danışmanlık firması yapıyor. Burada sadece iki firmaya bu imtiyaz tanınmış. iki bin on sekiz yılı Sayıştay Denetim Raporu'nda yapılan eleştiriler üzerine Nisan iki bin on dokuz tarihinde de danışmanlık firma sayısı beşe çıkarılmış. Gerçi resmi sitede belirtilen firma sayısı yedi. Bu firmalar Deloitte Danışmanlık A Ş, PricewaterhouseCoopers Danışmanlık Hizmetleri Limited Şirketi, Boston Consulting Group Danışmanlık Hizmetleri Limited Şirketi, Ernst and Young Kuzey Yeminli Mali Müşavirlik A Ş, McKinsey Danışmanlık Hizmetleri Limited Şirketi, K P M G Akis Bağımsız Denetim ve Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik A Ş, Grant Thornton Türkiye Eren Bağımsız Denetim ve Yeminli Mali Müşavirlik A Ş.
Görüyorsunuz ki hepsi yabancı ortak ve yabancı sermaye barındırıyor. Ancak söz konusu bu imtiyazlar sağlanırken herhangi bir ihale yapılmamış. Bununla beraber hazırlanacak raporların Türk lirası bazında bedellerini sınırlayacak veya tarife benzeri bir kriter de konulmamış. Yani baştan aşağı yasalara aykırı bir durum var. Danışmanlık bedeli konusunda herhangi bir uygulama birliği olmadığı gibi ilgili danışman firmaların kendileri tarafından belirlenen fiyatları sınırlandıran veya kontrol eden herhangi bir mekanizmada bulunmadığı anlaşılmış. Ayrıca yetkilendirilmiş danışmanlık firmalarıyla destekten yararlanan firmalar arasında yapılan sözleşmeler incelendiğinde danışmanlık firmalarının alt yüklenici çalıştırabileceği açıkça belirtilmiş. Alt yüklenici çalıştırılmasının mümkün olması danışmanlık firmaları ile ilgili belirlenmiş kriterleri hem boşa çıkarmış hem de kamu kaynakları böylelikle yabancı danışmanlık firmalarına aktarılmış. Bugüne kadar bakanlıkça bu destek için toplam yetmiş yedi nokta bir milyon T L ödenmiş. Sadece iki bin on dokuz yılında toplam on dört nokta yedi milyon T L harcama yapılmış. Destekten faydalanan firmaların danışmanlık firmalarına ayrıca ödediği kısımlarda eklenince bugüne kadar toplamda yüz kırk dört nokta beş milyon T L kaynak aktarıldığı ortaya çıkarken iki bin on dokuz yılında ise otuz sekiz nokta dokuz milyon T L verilmiş. Üstelik söz konusu rakamlara her firma için ayrıca ödenen ön inceleme bedelleri dahil değil. İnanılır gibi değil. Danışmanlık firmalarına ödenen paralara bakın. Dahası da var. Şöyle ki bakanlık bünyesindeki Turquality denilen destek programı ikiye ayrılmış. Hizmet ve mal olmak üzere. Aynı program kapsamında bir ayakkabı firmasına milyonlarca liralık haksız destek sağlanmış. Raporlara göre bu ayakkabı firmasına mal Turquality'si programı uygulanması gerekirken hizmet Turquality'si programı uygulanmış. Böylelikle ayakkabı firması kendi markasının dışında mağazalarında başka markaların satışlarını yaparak otuz milyon dokuz yüz on iki bin T L haksız destek elde etmiş. Hepiniz kim bu ayrıcalıklı ayakkabı firması diyorsunuz değil mi? Bu firma Flo Mağazacılık ve Pazarlama A Ş. Bu Turquality destekleri öylesine kötü bir şekilde dağıtılmış ki farklı şirketlere toplamda yirmi dört milyon lira fazladan kira desteği bile verilmiş. Sayıştay da isyan edip rapora söz konusu devlet desteği mevzuatının tereddüde mahal vermeyecek şekilde açık ve yalın olarak düzeltilmesi gerekmektedir ifadesini eklemiş. Kendinize gelin. Bu milletin parasını böyle kağıt üstünde yapılan kelime ve kalem oyunlarıyla çarçur edemezsiniz. Murat Ağırel.